Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Games Sayfa'dan Irmak. Yepyeni bir oyunumuz Lego Batman 2 DC Super Heroes'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir oyunumuz ile. Oyunumuza geçmeden önce Facebook sayfamıza, Steam grubumuza, Discord sunucumuza katılarak bana desteklerinizi verebilirsiniz dostlarım. Daha sonra Instagram ve Kick üzerinden de arkadaşlar hesapları açtım. Buralardan da beni takip edebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda canlı yayında açmayı düşünüyorum arkadaşlar sizler için. Daha sonra önce bir oyuna geçeyim, daha sonra konuşmama devam ederim arkadaşlar. Şöyle evet, oyunumuza girerken bir taraftan konuşalım. Arkadaşlar Facebook, Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz.
Fans of billionaire industrialists are in for a treat tonight as frontrunners Bruce Wayne and Lex Luthor face off at the annual Man of the Year award ceremony.
Çoğu dostumuz Facebook ve Discord falan kullanmadığı için sormak istediğiniz sorular olursa Instagram üzerinden de sorabilirsiniz.
Yes, it's Gotham's very own playboy philanthropist versus some bald guy from Metropolis.
Instagram'da ekstradan farklı paylaşımlar da yapıyorum dostlarım. Oradan da takip ederseniz, arkadaşlarınıza önerirseniz beni çok sevinirim.
Here at Gotham City News, we're rooting for the home team. Go Blue!
Daha sonra oyunumuza geçecek olursak arkadaşlar, Lego Batman 2 Haziran 2012'de Microsoft Windows, PlayStation 3, Wii, Xbox 360, PlayStation Vita, Nintendo ve Nintendo DS için dünya çapında piyasaya sürülmüştür oyunumuz. Feral Interactive tarafından yayımlanan oyunun OS X sürümü Eylül 2012'de piyasaya sürülmüştür. Bunun Mayıs 2013'te Wii U sürümü takip etmiştir.
Lex, I'm surprised you took time away from your presidential campaign and came all the way to Gotham City for this.
Oyunun Lego Batman DC Super Heroes
Oh, dear lady, as a nominee, it's my pleasure and privilege to be, especially with.
adlı mobil versiyonu Mart 2013'te iOS için ve Mart 2016'da
And now, ladies and gentlemen, the moment you've all been waiting for.
Android için piyasaya sürülmüştür. Oyunun çoğu platformda genel olarak olumlu eleştiriler almış ve karışık yorumlar almıştır arkadaşlar.
This year's Man of the Year award goes to Bruce Wayne.
3DS ve Vita için incelemeler yapılmış ve Mart 2013 itibariyle 3.4 milyon kopyaya ulaşmıştır oyunumuz.
Next year, despise that guy.
Oyundan ara sahnelerin bir derlemesi olarak Mayıs 2013'te Blu-ray ve DVD'de bir film uyarlaması yayınlanmış. Bağımsız bir devam filmi olan Lego Batman 3 Beyond Gotham Kasım 2014'te piyasaya sürülmüş ve ardından Ekim 2018'de de bir yan ürün olan Lego DC Super Villains yayınlanmıştır. Daha sonra oyunumuzun konusuna geçecek olursak dostlarım, Lego Batman 2 DC Super Heroes Traveller's Tales tarafından geliştirilen ve Warner Bros. Interactive Entertainment tarafından yayınlanan 2012 Lego temalı bir aksiyon macera oyunudur dostlarım.
And why stop now?
Oyun Lego Batman The Video Game'in devamı ve Lego Batman serisinin ikinci bölümüdür. Ana hikaye Batman, Robin ve daha sonra ikisinin
Standing ovation? Did not expect that, but I'll take it, and also everything else.
ve daha sonra Superman'in Joker ve Lex Luthor'un ikincisinin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olması yönündeki planlarını engellemeye çalışmalarını, bu yolda Adalet Birliği ile görüşmelerini birleştirmelerini sonuç olarak oyunun kadrosu önceki oyuna göre daha geniş ve Batman serisinin dışındaki karakterleri içeriyor dostlarım.
No thanks. I don't want to get joy buzzed.
Daha sonra oyunun üçüncü şahıs bakış açısıyla sunuluyor ve oyundaki görevler keşfe vurgu yapıyor.
Oh, don't worry. I didn't want to shake hands. I want your watch. Nice running into you.
Oyuncu karakterlerin kilidini açmak ve
Let's do it again sometime.
Oh, we will.
tamamlandıktan sonra bunları görevde kullanmak için kurgusal Gotham şehrindeki çeşitli yan görevleri tamamlayabilir. Oyun Traveller's Tales Lego serisinde sözlü diyalog ve açık bir dünya içeren ilk oyunudur dostlarım.
What a night! Such an honor! Words fail me!
Oyunumuza böyle geçecek olursa Joker abimizi söyle.
Ah, who am I kidding? When am I ever speechless?
Burayı bir
And what a thrill to finally see myself on the big screen!
geçemiyoruz mu kardeş?
Look at that face! It's like, what's he gonna say? What's going to come out of that mouth of his?
Sorry to wipe that grin off your face, Joker.
You're not sorry. You're not sorry at all. Come and get me!
Demek başta bir geçmeyince daha da geçemiyorsunuz herhalde arkadaşlar. Bu arada kol ayarlarıyla bayağı uğraşmıştım dostlarım, bayağı bir. İşte Lego'nun sevdiğim tarafı bu. Aslında ben dostlarım birinci oyununu oynamıştım. Daha doğrusu biraz sorun yaşadığım için dostlarım, onun için oynayamadım. Ya Lego'nun sevdiğim tarafı bu işte. İstediğiniz her şeyi böyle yıkabiliyorsunuz. Oh yeah. Ve bunları toplayıp da puan elde edebiliyorsunuz dostlarım. Oo, güzel. Birinci oyunuyla bayağı sorun yaşadım. O yüzden arkadaşlar oynayamadım. En iyisi dedim, madem bir işi yapamıyorum. Ya oğlum. Ne yapıyorsun sen? Hı?
Excuse me, sir. One more thing, sir.
Böyle bir şuraları bir kıralım. Orada bir eleman vardı sanki. Oh yeah. Güzel. Şimdi bir şey çözemedik ama bakalım hayırlısı arkadaşlar. Oo. Güzel. Güzel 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 güzel. Come on. İlk adamımız Harley Quinn galiba.
Stay away from Mr. J.
Come on. Gel buraya lan.
Come on. Anam.
Pardon me, sir.
Yarası. Güzel. Aşağı düşürdük. Güzel. Evet. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Oh yeah. The Riddler.
Hide and seek. Batman!
Neyse. Aa, dur bir dakika. Harley Quinn ablamız burada. Bir şey yapamıyormuş. Neyse boş ver, kilit önemli değil.
One more thing, sir.
Bu ne lan? Bu ne acaba? Güzel.
Excuse me, sir.
Bir şekilde orayı da bulmamız lazım. Aman tanrım. Çözeceğiz, çözeceğiz. Bunu da çözeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin.
Excuse me, sir. Pardon me, sir.
Allah Allah. Allah Allah.
Pardon me, sir.
Aa, güzel.
One more thing, sir.
Bu kadar mı? Bir şeyler yapıyormuşuz yine.
Pardon me, sir.
Hey, güzel. Oo, yeme. Güzel.
Ne yapıyoruz be kardeşim? Ne yapıyoruz be? Kardeşim sen de ama önüme gelip gelip duruyorsun ama ben de tokatlamak zorunda kalıyorum seni ya. Güzel. Come on. Helal la sana. Güzel. Lego'da sevdiğim taraf şu arkadaşlar, işte dediğim gibi sağ solu her yeri kırabiliyorsunuz ve her yerden kırdığınız her yerde para çıkabiliyor. Bunu da biriktirmek güzel bir keyifli oluyor yani, bilmiyorum ama.
Oh, you found me!
Vay arkadaş. Saldır saldır saldır. Oo güzel. Ve bir abimizi daha tokatlamış olduk galiba. Da. Güzel, hadi gidelim kardeşim. Checkpoint aldık. Bu şekilde bitmiş oldu. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.